Arkadaşlar merhaba. Ee, bugün AliExpress'ten aldığımız zoka takımını göstereceğim size. Ee, gördüğünüz gibi böyle bir paket içerisinde geliyor. İçerisinde on tane var. Şimdi bunları açalım ve durumlarına bakalım. Evet, gördüğünüz gibi şöyle bir paketi var. Zokanın bir tanesini şöyle yakından göstereyim size. Oldukça iğneleri keskin gözüküyor. Şöyle baktığımızda. Evet. Aynı zamanda içinde bilyeler var ve ses çıkartıyor. Kalamarı kandırmak bununla daha kolay olsun diye. Ağırlığına da bakalım. on dört gram ağırlığı var. Gördüğünüz gibi. Bugün bunları arkadaşlar test edeceğiz. Kalamarı alıp almadığını göreceğiz. Eğer kalamar alırsak da o videoyu da yükleyeceğiz. Gördüğünüz gibi burada çeşitli renkler var. Bunlar aynı zamanda fosforlu. Yani ışık tuttuğunuzda gece denizin içinde yanıyor ve balığı cezbetmek için kalamarı avantaj sağlıyor. Şimdi arkadaşlar kapatıyoruz. Ee, bugün test yapacağız. Ve eğer kalamar ya da sübye yakalarsak onu da videomuza ekleyeceğiz. Birazdan görüşmek üzere. Hoşça kalın.